Hiç on bir sayısının neden bu kadar özel olduğunu merak ettiniz mi? Numerolojide on bir, bir usta sayı olarak kabul edilir ve yüksek alemlerle, ilahi bağlantılarla ve ruhsal uyanışlarla ilişkilidir. Bu sayı, en yüksek benliğinizle uyum sağlama ve hayatınızda yeni bir başlangıç yapma mesajı taşır. Bugün, on bir sayısının gücünü nasıl kullanabileceğinizi gösterecek özel bir ritüel paylaşacağız. Bu ritüel, ruhsal enerjinizi yükseltmek ve hayatta aradığınız huzuru bulmak için harika bir fırsat sunuyor. Bu ritüeli uygulayabileceğiniz günler ise bir, on bir, yirmi sekiz ve yirmi dokuz Kasım. Kasım ayı boyunca yüksek enerjilere ulaşmak, ilahi rehberlikten daha fazla yararlanmak ve kendinizi daha huzurlu hissetmek için bu ritüeli uygulayabilirsiniz. Şimdi adım adım hayatınıza daha fazla huzur ve mutluluk katmanıza yardımcı olacak bu ritüelin detaylarına geçelim. Birinci. Serbest yazma egzersizi. İlk adım olarak hayatınıza neşe ve mutluluk katan şeyleri düşünün. Şu anda hayatınızda var olan veya gelecekte olmasını istediğiniz bu şeyleri serbest bir şekilde on bir dakika sürecinde yazın. Bu serbest yazma egzersizinde önemli olan kalemi kağıttan kaldırmamak. Aklınıza ne gelirse gelsin yazmaya devam edin. Kaleminiz hareket ettikçe bu yazma sürecinin kalbinizi açmaya başladığını fark edeceksiniz. Bu egzersiz size gerçekten ne istediğinizi keşfetme fırsatı sunuyor. İkinci. Anahtar kelimeleri belirleme. Serbest yazma egzersizini tamamladıktan sonra yazdıklarınızın üzerinden geçin ve dikkat çeken kelimeleri veya aktiviteleri işaretleyin. Bu anahtar kelimeler enerjinizi ve zamanınızı nereye odaklamanız gerektiği konusunda size ipuçları verecektir. İşaretlediğiniz bu kelimeler sizin için şu anda en önemli olan hisleri veya aktiviteleri simgeliyor olabilir. İçsel rehberlik alarak neye odaklanmanız gerektiğini keşfedin. Üçüncü. Üç kelime veya aktivite seçimi ve onaylama. İşaretlediğiniz kelimelerden veya aktivitelerden size en çok hitap eden üç tanesini seçin. Bu kelimeleri ayrı bir kağıda yazın ve her biri için kalbinizin üzerine elinizi koyarak şu cümleyi tekrarlayın. Kendime bu his hissetme izni veriyorum. Bugünden itibaren hayatıma daha fazla bu enerjiyi getirme iznini kendime tanıyorum. Bu, kendinize içsel izin vermek ve enerji seviyenizi yükseltmek için önemli bir adımdır.
Dördüncü. Hayatınızı hayal etme ve meditasyon. Şimdi gözlerinizi kapatın ve bu olumlu enerjiyi hayatınıza kattığınızda nasıl bir yaşam süreceğinizi gözünüzde canlandırın. İstediğiniz tüm şeyleri başardığınızı, mutlu ve huzurlu olduğunuzu hayal edin. Bu görüntüyü zihninizde canlandırarak on bir dakika boyunca meditasyon yapın. Bu meditasyon süreci arzularınızı güçlendirir ve zihninizi olumlu bir geleceğe odaklamanıza yardımcı olur. Beşinci. Niyetinizi belirleme. Meditasyonunuzu tamamladıktan sonra hayatınızda gerçekleştirmek istediğiniz hedefleri tek bir cümlede ifade edin. Bu niyet cümlesi evrene göndereceğiniz güçlü bir dilek olacak. Örneğin, ilerleyen dönemlerde daha huzurlu ve rahat enerjiler hayatıma çekmek istiyorum ki en yüksek yolda ilerleyebileyim. Veya kendime oyun oynamaya, genç ve neşeli hissetmeye izin veriyorum. Bu niyetinizi düzenli olarak görebileceğiniz bir yere koyabilir veya sesli bir şekilde tekrar edebilirsiniz. Altıncı. Ritüeli kapatma. Son olarak ellerinizi dua pozisyonunda birleştirin. Ruhsal rehberlerinize teşekkür edin ve şu olumlamayla bitirin. Uyum içindeyim, birim. En yüksek yolda hayal ettiğim hayatı yaratıyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bu kapanış ruhsal bağlantınızı güçlendirir ve hayatınıza bolluk ve huzur çekmenize yardımcı olur. on bir sayısının ilahi rehberlik ve ruhsal uyanışla nasıl bağlantılı olduğunu anlamak, içsel huzurunuzu bulmanıza yardımcı olabilir. Hayatta aradığınız yolu bulmak ve evrenin mesajlarını anlamak için bu ritüeli düzenli olarak yapabilirsiniz. Unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Hepimiz birbirimize bağlıyız ve aynı evrenin bir parçasıyız. Şimdi bir sonraki videomuza göz atın veya abone olun.